H I V kişi, pozitif kişiler bu durumun e, insanlar tarafından fark edileceğini ve dışlanacaklarını düşünerek kendilerinden sosyal ilişkide geri çekilmeler yaşayabiliyorlar. Yine yaşadıkları depresyonun etkisiyle sosyal geri çekilmeler yaşıyorlar ve kendilerine kurdukları yalnız ortamda giderek kaygılı düşünceleri artabiliyor. Biz psikoterapiler sırasında ya da destek grupları sırasında onları tekrar sosyal yaşama kazandırmaya çalışıyoruz. Sosyal yaşamın içinde olmak kişiyi depresyonun dışına çektiği gibi aynı zamanda yeni yaşama uyum sağlamada da büyük kolaylıklar sağlıyor. Evet, ne yazık ki var olan bu damgalanmalar nedeniyle, var olan kalıplaşmış düşünceler nedeniyle hastalıklarından söz etmeleri çok önerilen bir yöntem olamıyor. Ama hastalıkları dışarıdan gözlenebilen bir şey olmadığı için hastalıklarından söz etmeksizin de e, sosyal yaşamlarını sürdürebilirler. Dediğimiz gibi hastalıkları e, yemek yerken, konuşurken bulaşan bir problem olmadığı için sosyal ilişkilerini aslında etkilemeyecek bir sorun. Dolayısıyla her türlü sosyal ilişki içinde var olabilirler. Yine kendilerini düşkünleştirecek bir durum değil. Yaşamlarını sağlıklı ve dengeli biçimde sürdürdükleri sürece bunları teşvik eden yaklaşımlar onların fiziksel ve ruhsal sağlığını olumlu yönde etkileyecektir. Bu konuda tüm e, ruh sağlığı ile ilgilenen, bu kişilerin tüm psikolojik destek olan kişilerin buna özen göstermelerinin yerinde olacağını düşünüyorum.